Şimdi on ikinci sınıfın ikinci döneminin yedinci dersine, yedinci sayfamızdayız. Mineral ve besinlerin etkisi. Makro ve mikro besinler var. Makro besinler ikinci, iki gruptur. Primer ve ikincil besinler çok miktarda kullanılır. Primer, birincil besinler dediğimiz birincil ve ikincil de çok miktarda kullanılıp kullanılmamasına göre de ayrılmış olabilir. Birincil besinlerde azot, bitkinin birinci sırada ihtiyaç olduğu azot büyümek için gerekli proteinlerin yapı taşı, oradan aklınıza gelsin. Fosfor D N A'nın yapısında var, A T P'de var. Azot, fosfor, potasyum, K büyüme de çok önemli. Bu üniversite sınavında sorulmuştu. B, bor, bakır, bor, B, bakır, Cu, demir, F, klorür, C N, işte mangan, M N, molibden, Mo, çinko, Z N, bunlar birinci besinlerdir. Eksikliğinde gelişmez bitki. Yaprakları sarı, lekeli, ölü bitkiler olur. Organik maddelerin madde döngüsünde önemli. Bakın burada da bitkilerin mikoriza ve mikorizası gelişimi. Şurada bitki minerallerinin bitki gelişimi etkisi. Alttaki kişi yazının üzerine gitmiş. Evet. Şimdi azot, aminoasit, nükleik asit ve protein yapılarındadır. Eksikliğinde yapraklar lekeleri sararır. Potasyum enzimlerin aktifliğini sağlar. Eksikliğinde yapraklar büyümez. Azotta da bakın aynı şekilde yapraklar sarıysa bu neymiş? Azot eksikliğinde. Çünkü nükleik asit ve protein yapısı ya. E, protein yapılmayınca yapraklar sararıyor. Yani yapılamıyor, sararıyor. Potasyum da ozmotik basınçtan dolayı büyümüyor. Magnezyum da fotosentezin etkisiyle aktif olarak e, enzim aktifleşmesi olmuyor. Çünkü enzimlerin çalışması için ve fotosentezdeki klorofilin merkez atomudur. Solunum ve fotosentezde e, yani protein sentezleyemiyor. Yaprakları lekeler oluyor, soluyor e, ve erken dökülüyor. Klor fotosentezde hücre bölünmesinin eksikliğinde e, eksikliğinde yapraklar kuruyor. Demir klorofil sentezinde kullanılıyor. Eksikliğinde klorofil e, yok oluyor ve e, yaprak beyaz oluyor. Bakın hep yapraklar sararma, beyazlık varsa bu klorofil, F, demir. Yaprak olmazsa fotosentez yapamaz. Bitki nasıl yaşayacak, nasıl besin ve bitki yaşayamadığı için bizler de besin zincirimizde etkilemiş oluyor. Çinko enzimlerde çok önemli. Mesela insanlarda saç dökülmesi çinko eksikliğinde oluyor. Klorofil sentezinde de eksikliğinde yine bitki büyümez ve şekil bozulur. Hem insanda hem bitkide, yani hem hayvan hem bitkide şekil bozuklukları yapıyor. Büyümede bozukluklar yapılıyor çinkoda. Demir e, klorofilin merkez atomu ya, demir yoksa eksikliğinde e, klorofil, klorofilin merkez atomu M G, magnezyum. E, enzim klorofilin merkez atomu ama demir olmazsa klorofil de sentezlenemiyor. Yapraklar beyaz oluyorlar. Geldik minimum yasasına. Bütün bu mineraller minimum yasasına göre. Yani minimum ne demek? En küçük, en az demek. En az elementin sınırlayıcı etki yapmasıdır.
Topraktan besin alma ya özel yapılar var. Besin alma özel yapıları var. E, bitkide dolaşım ve benzeri sistemde yok. Nodül, e, bezelye, yer fıstığı, soya fasulyesinde, yonca, baklagil e, köklerinde azot bağlayan e, bitkilerdeki Rhizobium bakterisi var. Şu yanda gördüğünüz nodüller. Bakın şurada bitkinin nodüllerinde yaşıyorlar. Mikorizalı mantar, e, mantarı, mikoriza mantarı bu olduğu zaman da bitki iyi gelişiyor. Bitki ile mantar lifleri arasında ortak yaşama mikoriza deniyor. İşte mutualist birliktedir. Yani bitki baklagillerde yaşıyor bu. Rhizobium bakterisi azotu, havanın azotunu veriyor. Azot da neredir? Proteinlerin yapısındadır. Büyüme gelişme için gerekli. Bak, azotun eksikliğinde bitki büyümez dedik. Bak nükleik asit protein yapısında eksikliğinde lekeler olur, sararır. Bir de büyümez. Ee, ve o da e, karşılığında besin almış oluyor. Mikoriza da mantar hiflerinde de ortak yaşama denir. Mutualist yaşamdır. Rhizobium bakterisi baklagil su ve besinlerin azot e, karşılıklı alışverişini sağlıyor. Karşılıklı yarar. Kökte su ve mineraller özellikle fosfat emiliminde geniş yüzeydedirler. Bitkilerde su ve minerallerin gövde ve yapraklara taşınması. Yani bitkiler kökten aldığı su ve mineraller nasıl taşıyorlar? Kökte odun boru ksilem ile <coughs> su taşıma üç yolda olur. Kök basıncı ilk etkili yöntemdir. Kök hücresindeki organik maddelerin ozmotik basıncı yüksektir. Yapraktaki organik madde kökte depolanmaz. Ozmotik basınç yükselir. Kök basıncı oluşup otuz metreye kadar çıkar. Boyu uzun e, olunca kök basıncı yetmiyor tabii ki. Ondan sonra devreye ne geliyor? Kılcallık geliyor. Kılcallık ksilem odun borularında, kılcal borularda su kolaylıkla ilerler. Terleme, kohezyon kuvveti. Kılcal boruda e, su ip şeklinde hidrojen e, bağlarıyla bağlanmasıyla beraber suyun kohezyon güçlü bir kuvveti. Bak kohezyon kuvvetli. Sudaki hidrojenlerdeki bağdır. Üniversite sınavında sorulmuştu bu. Su kohezyon kuvveti ile yapraklar, e, ağaçlar en uçtaki yapraklara kadar çıkıyor. Yani yüz metrelik bir ağaçta yüz metreye kadar çıkmasında etkili olan kuvvetlerden birisi. Su moleküllerinin kutuplu yapısı eksi, negatif ve artı pozitiftir. İşte iki su karşılıklı yük olarak birbirini çeker. Hidrojen bağlarıyla su moleküllerini bir arada tutar. Moleküllerin birbirine bağlı kalmasının eğilimine de kohezyon denir. Su molekülleri ile e, ksilem, terleme ve kohezyon ikisi aynı anda etkisi bu şekilde. Yani terleme arttıkça alttan kohezyon çekim, suyun çekme kuvveti de artıyor. Ozmotik basıncı arttığı için. Terleme, kohezyon, adezyon sayesinde su sütun şeklinde ksilem burada yukarıya doğru taşınır. Tabi bunda hiçbir şekilde enerji harcanmaz. Zaten terleme çekim kuvvetinin hani elektrik süpürgesi gibi düşünün. E, yukarıdan yapraklar döküldü e, ve elektrik süpürgesi gibi yukarıya doğru artık su çekiliyor. Terleme, transpirasyon suyun buhar halinde atılmasıdır. yüzde doksan stomada, yüzde onu ise e, kütikula sayesinde olur. Faydası nedir? Ozmotik basınç artar, kökten yaprağa doğru emme kuvveti doğar.
E, fazla ısı gider, fazla su atılır. Emme kuvveti de artmış olur. Evet, bunlar da diğer e, şekilleri. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. yedinci.